Apartman yönetimine katılmayan millet mahalle yönetimine, şehir, il ve ülke yönetimine nasıl katılacak? Biz hep ihale ve havale. Mehdi bekliyoruz şimdi. Mehdi gelecek, dertler bitecek. Yani hep himaye, hep tebaa. Hala yurttaş olamadık. Bu halk eleştirisidir. Ben bürokrasiyi de eleştiriyorum, hmm. siyaseti de eleştiriyorum, halkı da eleştiriyorum. Halk sisteme ortak olacak. Köyden en üst Ankara'daki yönetime kadar, kentte, ilde bir yerden başlayacağız buna. Yani elimizi taşın altına sokacağız. Birileri bizi kurtarsın. Yok böyle bir şey ya. Kurtar bizi baba diye diye ne oldu sonunda? Kim kurtuldu Türkiye'de? Bir avuç insan kurtuldu. Çünkü bir ülkede fakirlik varsa zenginleşen var demektir. İşte hocam onu çok güzel söylüyor. Birisi diyor döviz, birisi borsa, birisi de faiz. Bu üçü de diyor kağıttır. Buna da üç kağıt ekonomisi denir. Şimdi biz üretimi bıraktık. Osmanlı da bırakmıştı zaten. Şimdi kağıtlarla al ver al ver. Al papazı ver bilmem nesini. Bunun sonu yok. Sil baştan yapacağız. İdarede, siyasette ve ekonomide. Halkla beraber yapacağız bunu. Halk da bunu anlayacak. Bilimsel bir şeydir. Bu denir ki dibe vurmadan sil baştan olmaz. Maalesef dibe vurduk. Keşke dibe vurmasaydık.